Kırıkhan Recep Atakaş Fen Lisesi'nin temeli Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Hatay Valisi Rahmi Doğan, AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı, ilçe belediye başkanları ve vatandaşların katıldığı törenle atıldı.
Elde ederse etsin.
Her şeyden önce Fen Lisesi'nin çok sevdiğim çocukluk gençlik yıllarımın geçtiği Kırıkhan'a yapılmasına onay verdiği için Bakan Özer'e teşekkür ederek başlayan iş adamı Recep Atakaş, Fen Lisesi'nin yapımı için bana destek veren herkese teşekkür ediyorum diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Ülkesine, devletine ve milletine ve hayırlı işlere vesile olacak bilim adamlarının yetişeceğine inanıyorum. Eğitim ve öğretim seviyesi bir toplumun gelişmişlik düzeyini gösteren en önemli göstergelerin başında gelmektedir. Bu gerçeği kabul etmeden hiçbir meselenin anlaşılması mümkün değildir. Bunun önemine vakıf olmuş toplumlar bugünkü medeniyet aleminde ön sıralarda yer almışlar ve tarih sahnesinde rakiplerine her zaman fark atmışlardır. Nitekim hakikat ve faziletin kaynağı eğitim ve bilgidir. Bu haliyle güçlü bir devlet, muktedir bir millet olmamızın yolu mutlaka ve tartışmasız eğitim ve öğretimdeki ilerlemeden geçmektedir. Özellikle bu coğrafyada neden var olduğumuzun, nereden gelip nereye gitmeyi amaçladığımızın cevapları elbette eğitim yoluyla bulmak mümkün olacaktır. Unutmayalım ki sorunlara teslim olmak yerine onu aşacak, etkisiz hale getirecek ve yarınlara umut ve cesaretle bakacak aydınlık bir geleceğe ancak eğitim yoluyla ulaşabiliriz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhurbaşkanı olmasaydım Milli Eğitim Bakanı olurdum. Yine Büyük Önder Atatürk'ün bir millet eğitim ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin o zaferin kalıcı sonuçlar vermesi mümkün değildir sözü Atatürk'ün eğitime ve öğretmenlere verdiği değeri göstermektedir. Ben Recep Atakaş olarak yaşadığım sürece eğitime destek vermeye devam edeceğim. İnşallah benden sonra da burada bulunan oğlum Mustafa Atakaş ve yeğenim İhsan Ar bu yatırımları yapmaya, eğitime destek olmaya devam edeceklerdir.
AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman ise yaptığı kısa konuşmasında bakana Kırıkhan'a yaptığı desteklerden dolayı teşekkür ederken hayırsever iş adamı Recep Atakaş'a da özellikle teşekkür ediyorum dedi.
Zat-ı alinizi Beyazıt Bestami Hazretlerinin diyarında misafir etmekten gurur ve onur duyuyoruz. Bir kez daha şehrimize hoş geldiniz, şeref verdiniz değerli bakanım. Tabii bugün bir hayalimizi gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hatay davasına, memlekete, millete hizmet davasına gönül vermiş çok değerli dostlarımız burada. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Çok değerli bakanımız bugün sözün sahibi, inşallah zat-ı alileri burada konuşacak, hepimize hitap edecek. Ama değerli bakanım, marifet iltifata tabidir. Biz zat-ı alinizi bakan yardımcısı olduğunuz dönemde de şehrimizde misafir ettik. Allah razı olsun. Çok önemli hizmetlerin altına imza attınız. Bakan olarak Rabbim size nasip eyledi. Bu aziz millete hizmet etmek gururunu yaşıyorsunuz. Rahmetli Adnan Menderes'in söylediği çok güzel bir söz var. Milletimiz kendisine hizmet edeni asla unutmaz. Değerli bakanım, artık Allah nasip ederse Hatay Recep Atakaş Kırıkhan Fen Lisesi'nin altında sizin imzanız var. Tekrar tekrar şükranlarımızı arz ediyoruz değerli bakanım.
Hatay'da milli eğitim yatırımlarının hızla devam ettiğini belirten Hatay Valisi Rahmi Doğan, hayırseverlerimize de Hatay'a ve Hataylılara ciddi katkı sunuyor. Bizlerin yükünü alıyorlar. Ben buradan bu yatırımı yapacak olan hayırsever iş insanımız Recep Atakaş'a hem de diğer ilçelerde benzer yatırımlar yapan, yapmak isteyen herkese buradan şükranlarımı sunuyorum dedi.
Yapacakları yatırımları değerlendirdik. Ben Hatay halkı adına zat halinize şükranlarımı sunuyorum. iki bin yirmi iki yılı içerisinde planları, planlananları kat kat artırarak Hatay'ın eksiklerini, aksaklıklarını gidermek için bizlerin önünü açtınız, yolumuzu açtınız. Allah sizlerden razı olsun. Hatay'da milli eğitim yatırımları hızla devam ediyor. Ancak hayırseverlerimizin de Hatay'a, Hataylılara ciddi katkılar oluyor Sayın Bakanım. Bizlerin yükünü alıyorlar. Ben hem bu yatırımı, bu hayrı yapacak olan Recep Atakaş abiye, hem diğer ilçelerimizde benzer yatırımlar yapmak isteyen, yapan hayırseverlere buradan da şükranlarımı sunmak istiyorum. Sayın Bakanım, burası okullar bölgesi. Burada okullar var, yurtlar var. Kırıkhan'ın en güzel bir lokasyonuna sahip.
Burası hemen sol taraftan da gözükeceği üzere ciddi bir yüksekliği olan alandı. Bu alanı Kırıkhan Belediye Başkanımızla birlikte bu zemine getirmiş bulunuyoruz. Burası yeni nesillerin yetişmesine, gençlerimizin, geleceğimizin sahip olan gençlerimizin yetişmesine vesile olacak. Ben hayır sahibi Recep Atakaş abiye, emeği geçen tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum.
Temel atma töreninde konuşan Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi olduğunu söyledi. Beşeri sermayesini arttırmalarında kullanılan en önemli enstrümanın da eğitim olduğunu belirten Bakan Özer, dolayısıyla ülkelerin rekabet güçlerini arttırmak, toplumların ferahını, müreffehliğini takviye etmek için en fazla yatırım yaptıkları alan eğitimdir dedi.
Değerli misafirler, Recep Bey konuşmasına değindi. Bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayesinin niteliğini artırmada kullanılan en önemli enstrüman da eğitim. Dolayısıyla ülkeler rekabet güçlerini artırmak için diğer ülke toplumlarının refahını, müreffehliğini takviye etmek için en fazla yatırım yaptıkları alan eğitimdir. Maalesef bizler iki binli yıllara geldiğimiz zaman eğitim karnemizin çok da iyi olmadığını görüyoruz. iki binli yılların başında ilkokul hariç eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranlarının yüzde ellinin altında gerçekleştiğini görmekteyiz. Bu ne demek? Bu şu demek. Ülkemizin en önemli fırsat penceresi genç nüfus olmasına rağmen biz ülke olarak bu genç nüfusu eğitimin tüm kademelerinde eğitimle maalesef buluşturamamışız. Bakın iki binli yıllarda beş yaştaki okullaşma oranı okul öncesinde yüzde on bir. Yani beş yaş grubundaki çağ nüfusunun yüz kişiden sadece on bir tanesi okullarda kendisine yer bulabiliyor. Orta öğretimdeki okullaşma oranları yüzde kırk dört. yüz lise çağ nüfusu gencimizin, çocuğumuzun sadece kırk dört tanesi liselerde yeri bulabiliyor. Sadece bunlar mı yapıldı? Hayır. Eğitimin önündeki antidemokratik uygulamaların tamamı kaldırıldı. Düşünün, bu ülkede kız çocuklarının eğitimle buluşmasının önünde başörtüsü gibi bir yasak vardı. İmam Hatip liseleri ve meslek liselerinin mezunlarının yüksek öğretime erişimini engelleyen katsayı uygulaması vardı. Bu dönemde bir taraftan okullaşma oranları artırılırken aynı zamanda eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar kaldırıldı.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise temel atma butonlarına basarak okulun temeli atıldı.
Bu şu anda temelini atacak olduğumuz okulun güzel Kırıkhan'ımıza, tüm bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hoş geldiniz diyorum hepinize. Evet, hayırlı uğurlu olsun ya Allah ya.